Böbrek taşı düşürmede fitoterapötik ve homeopatik takviyeler nelerdir? Böbrek taşı düşürürken özellikle zaten bu konu çok önemli. Kanala düşer ve tıkarsa zaten acil ameliyat alınması gerekiyor. Bu ayrı bir konu. Ama böbrek taşınız var ve ağrısı var. Biraz böbrek taşını küçültmek için fitoterapötik olarak avokado yaprağının çayı biraz böbrek taşını küçülterek düşmesini rahatlatıyor. Onun dışında kırk kilit otunun çayı. kırk kilit otu düşürmede etkili, yani düşmeyi tetikleyici bir özelliği var. Böbrek taşını küçültmüyor ama öncelikli olarak avokado yaprağının çayı ve bu konularda lütfen bitkileri güvenilir yerlerden alın ve o şekilde kullanın. Ama homeopatide ise özellikle böbrek taşı düşürürken sancıları azaltmak ve kanalı genişleterek taşın daha rahat düşmesi için No yedi süşler, magnezyum fosforikum. Magnezyum her şeyi gevşetir biliyorsunuz ve daha rahat ağrılarında da, özellikle böbrek taşı ağrılarında da çok etkili çalışır. Bunun dışında homeopatik olarak Berberis vulgaris. Berberis vulgaris'in remedisini kullanıyoruz. Homeopatide klinik homeopati çok güzel çalışmalar yapar. Berberis vulgaris'in C otuz remedisi böbrek taşı düşürmede kişilerde etkili çalışan remedilerden bir tanesidir.